Merhabalar. Bulaşık makinesi parlatıcısının halıdaki lekeleri çıkardığını söyleyen videolarla ben de karşılaştım. Dua ettim inşallah öyle bir şey vardır diye. Bakalım çıkarıyor mu? Böyle bir şey aldım. Renksiz. Mavi renkliler renk bırakıyor. Daha önce denedim şurada. Buraya da bebeğim kusmuştu. Bu mavi renkli bulaşık parlatıcısı. Burada mavi iz kaldı. Şimdi bu da çıkmıyor. Buraya da bebek benim boya yapmış. Mavi bir boyayla kalem. Şimdi bakalım çıkacak mı? Şimdi döküyorum buraya böyle bol bol. Siliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Benim halımda işe yaramadı galiba. Ya da o halıların lekelerin çıkası var, çıkıyor. Halılardan da olabilir. Muhtemelen bizim halı birkaç seneye çöp olacak. Çünkü hiçbir leke çıkmıyor. Yani hala masmavi. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama bende işe yaramadı.